Afektif bozukluk başta olmak üzere psikiyatrik hastalıkları tanı koyulduğunda insanlar hemen aman tanrım benim çocuğumu falan diyorlar. Ben uygarlığın önemli bir kısmının psikiyatrik hastalar tarafından oluşturulduğunu düşünüyorum. Van Gogh'undan Dali'sine, yani Picasso'sundan Einstein'ına, normal yani Stephen Hawking'ine pek çok çığır açan deha hiç de normal sınırlarda algılanabilecek insanlar değiller. Bizim hastalıklarımız illness ya da sickness de değil, disorder, farklı yapılanma, örüntü diye geçiyor. Bir şizoid kişilik kutup çalışmalarında, yani sadece yalnızlığı seven, yalnız kalmaya bayılan şizoid kişiler kutup çalışmalarında inanılmaz iyi adaylar. Her kişinin, her hastalığın mutlaka hayatın içinde çok işe yaradığı bir yer var. Bu iyi ya da kötü değil. Sadece uygun iş, uygun eş seçimi gerektiren özel bir durum, bir disorder.